Herkese selam arkadaşlar. Bugün e, e, anneannem Ecem'e e, doğum günü sürprizi almış. Anneannem Kastamonu'ya gitmişti. Bakalım anneannem Ecem'e ne sürpriz yapmış. Gözleri kapatabilir misin bir tanem? Bir, iki, üç.
<laughs>
Aç bakalım. Anneannem ne almış sana bakalım.
Bak.
Evet.
Güzel bir kutu.
Çok güzel bir kutu. Çok güzel bir poşet bir tanem. Aferin.
Evet. Anneanne mi?
Evet. Hadi aç bakalım. O bana niye veriyorsun? Anneannem sana almış.
Hayır.
Dur açayım bir tane.
Kedi.
Ay poşeti açtık arkadaşlar. Ay çok güzel anneannem.
Bak bu çok güzel kedi kedi.
Ay çok güzel bir e, eş, eşofman takımı almış. Ay çok güzel. Pembiş pembiş, kedili medili. Ay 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 ay.
Bir kedi sensin.
Ay çok tatlı. Ay çok tatlı bir tanem. Güle güle kullan.
Ay çok güzel kedi.
Çok güzel ki de. İyi kullanmalar dilerim sana canım. O zaman bay bay.
Ne yapıyor?